Türkiye yapay zekayı nasıl kullanıyor? Hem şirketler açısından hem de araştırma merkezleri olsun, genel kullanım itibariyle biz şu an neredeyiz? Yapay zekayı yakaladık mı? Hem avantajlarının hem dezavantajlarının farkında mıyız aslında?
Olmayan, sektörde olmayan bir şey düşündüğün anda ki Türkiye bunda çok iyi. Yani yeni oluşumlarda çok iyi. Yani kıvrak, yani yeni icat etmekte çok iyi zaten Türkler.
Yani 5-10 yıl sonrasını nasıl yorumluyorsunuz mesela düşündüğünüzde?
Valla 10 yıla gitmem. Yani 5 yıl, 5 yıl içinde çok şey değişecek. Bilinç ve iman bu konulara da girecek bu.
Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz yapay zeka teknoloji danışmanı Ömer Wilson olacak. Ömer Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler sizler.
Bizlerdeyiz. Teşekkür ederim. Tabii bugün sizle yapay zekayı konuşacağız. Artık yapay zekayı kullanmadığımız alan yok diyebiliriz.
Doğru.
Ama burada tabii yapay zekayı doğru mu kullanıyoruz? Şirketlerin kullanımı ya da bireysel kullanım açısından da size sorularım olacak ama ilk olarak sizi de biraz yakından tanıyalım istiyorum. Hani kariyerinize yönelik bize neler anlatabilirsiniz?
Tabii. Tabii memnuniyetle. Ben yapay zeka son dönemde tabii herkes gibi işin içindeyim. Ondan önce teknoloji IBM'de başladım çalışmaya, kodlamada. Ondan sonra IBM içerisinde pazarlama bölümüne yönlendim. Ondan sonra genel olarak teknoloji ve pazarlama ve strateji ve ürün lansmanlarında çok çalıştım teknoloji içinde. Genellikle ve son döneme kadar hep yurt dışı. İngiltere'de çalıştım. Uzak Doğu'da da bulundum. En son işte 15 yıl diyebiliriz veri merkezleri içinde çalıştım. Dünyanın en büyük veri merkezi şirketinde pazarlama ve strateji başıydım Avrupa'da ve Asya'da. Ondan sonra son dönemde Türkiye'de Anatolia Asya üzerinden teknoloji danışmanlığı verdim. En son ve son bir yıl içinde Portekiz'de dünyanın en büyük, Avrupa'nın şu an en büyük yapay zeka veri merkezini yapıyoruz. 1.2 gigawatt, çok büyük.
Hı hı.
Lizbon'un bir saat güneyinde. O yüzden daima son dönemde bu yapay zekanın yaşadığı diyelim binaların içinde olduğum için o şirketlerle çok içli dışlı olduk ve yapay zekanın yavaş yavaş büyüme hızını birebir görme imkanımız oldu.
Şimdi yurt dışındaki çoğu yapay zeka ile ilgili firmaya, araştırma merkezlerine şahitlik etmiş biri olarak Türkiye ile kıyaslayacak olursak eğer, Türkiye yapay zekayı nasıl kullanıyor? Hem şirketler açısından hem de araştırma merkezleri olsun, genel kullanım itibariyle biz şu an neredeyiz? Yapay zekayı yakaladık mı? Hem avantajlarının hem dezavantajlarının farkında mıyız aslında?
Evet, iyi soru. Yani Türkiye çok aşırı fark görmüyorum öbür Avrupa ülkelerinden. Yani genel insan diyelim olarak kullanım benziyor. Yani app üzerinden işte chatgpt olsun, Anthropic olsun, bu çeşitli yapay zeka app'leri Türkiye'de de işte bu yeni teknolojilere çok hızlı bir atılım olduğu için sosyal medyada mesela TikTok'ta, Instagram'da hep ben o şirketlerle de görüştüğüm için Türkiye hep ilk dörde giriyor yani kullanımda. Yani çok yüksek. Yani o yapay zeka app'lerde de benzerin olduğunu biliyorum. Yani hem gençler genellikle arasında. Bu gündelik kullanım diyelim buna. Hani gündelik deneme, deneme kırma, yapay zeka ile biraz içli dışlı olma, uçtan dokunma diyelim biraz bu yapay zekaya. Daha şirket bazda, yani kurumsal bazda giriş olduğunu düşünmüyorum aşırı. Yani stratejik olarak daha bir giriş ve tam kullanıma daha geçiş olduğunu düşünmüyorum. O da gelecek. Bu dönem çok hızlı gelecek bu dönem. Çünkü kurumsal olarak dünya devleri de artık otomasyona çok hızlı bir şekilde geçiyor ve bu insan kaynaklarını direkt etkiliyor. Onu da konuşuruz.
Tabii ki.
İyi ve kötü. Ve tabii devlet bazda da belli bir hani milli kararlar alınıyor işte yerli teknolojiler bakımından. Yapay zeka da bunun ortasında gelecek ve gelmesi gerekiyor.
Ve entegre olmak zorundayız artık.
Zorunda, evet. Ve bu iki yönde olacak. Kullanan kitle ve de yapay zekanın yaşadığı bölgeler diyelim. Yani stratejik merkezler de olacak. İşte şu an benim çalıştığım Portekiz'de iddialı bir şekilde onun için geliyor. O yüzden 1.2 gigawatt dediğiniz çok büyük bir enerji. Yani bittiğinde Portekiz'in %10'u falan %11'i olacak enerji olarak.
Tabii.
Ama bunlardan 3-4-5 tane düşünüyor Avrupa zaten. Ve tamamen yapay zeka işlemi ve LLM dedikleri, yani yapay zekanın eğitileceği yerler bunlar. Önce olarak ya öğrenecek. Ondan sonra yapay zeka inference dedikleri, yani bir training var, AI training, bir de AI inference. Inference kullanımı. Yani insanların telefondan eriştiği için onlar da veri merkezler gerekecek. Yani burada çok kritik bir yer alacak Türkiye benim kanaatim yıllarda. Çünkü Avrupa'da enerji bitiyor yavaş yavaş. Büyük merkezlerde Londra, Paris, Amsterdam'da enerji bittiği için yeni yerlere bakıyorlar. İskandinav'a bakıyorlar veri merkezleri için. Bir de şimdi İspanya, Portekiz'e kaydılar. Yavaş yavaş buraya gelecek. Türkiye'de ona göre önemli bir merkez olma ihtimali var. Yapay zekayı o yüzden ikiye ayırdım. Yani kullanan ülkeler olacak ki Türkiye, yani sosyal medyaya benzetebilirsin bunu. Yani çok genç bir nüfusu var, çok ilgi teknolojilere girecek yapay zeka ve öğrenecek. Ama bir de onun tutma ülkeleri olacak. Yani yapay zekanın yaşayacağı yerler olabilecek mi Türkiye? O çok önemli.
Evet. Peki biz Türkiye olarak yine baktığımız zaman yapay zekayı en çok hangi sektörlerde görüyorsunuz?
Yani genel olarak gene benziyor Avrupa'ya biraz. İşte finans çok işte kur, borsa, analitik yüksek olan sektörlerde çok kullanımı var. Çünkü İnsana göre çok daha hızlı tabii ve çok daha çabuk bir analiz yapabiliyor pazarları ve kurları ve kararları, işte nereye yatırım, hani yatırım, finans, bankacılık o sektörlerde çok kullanılıyor. Teknoloji malum zaten, teknoloji de aynı şekilde çok ilerliyor. Yavaş yavaş üretimde de artık çok yaygın olacak. Üretimle biraz robotlaşmayla beraber hızlanmasını göreceğiz. Çünkü robotlaşma hızlandıkça işte otomasyon, otomatik yapılanma, bu işte Tesla fabrikaları gibi, hani Türkiye'de artık bayağı bir robotik otomasyon fabrika üretimi geçtikçe orada da yapay zeka kullanımı çok yaygın olacak. Çünkü otonom bırakmak ve kendi kendine karar verebilen üretim skalaları oluşacak. O sektörde de yavaş yavaş hızlanıyor ama dediğim gibi daha yeni giriş ülkelerden biri Türkiye bu konuda.
Evet.
Zamanla işte yeni oluşumlar, bir de işte başta dediğim gibi bu büyük her sektörde artık bu insan kaynaklarına odaklanmaya başladı yapay zekanın dokunuşları. Çünkü çok daha işi çok daha az kişiyle yapma ihtimalini görüyor şirketler.
Tam da bu noktada şunu sormak istiyordum. Hep konuşuyoruz. İş imkanları azalacak. Çoğu kişi işsiz kalacak ve bu kadar iş açığı olan kişi ne yapacak? Çünkü bir insanın 5 saat mesaiye harcadığı bir şeyi yapay zeka ile çok daha kısa bir sürede yapabiliyoruz.
Evet.
Bununla ilgili düşünceniz nedir?
Evet, yani iki türlü düşünce var. Yani hem optimistik düşünce var hem pesimistik var. Yani pesimistik olmak için bayağı veri var elde diyelim. Yani biraz hani şu an şirketlerin ne yaptıklarına baktığımızda eskiden ekonomi ya da işler kötü gittiğinde insan yani kaynakları azaltmaya giderdi büyük şirketler. Şimdi işler iyiyken de <laughs> azaltmaya gidiyorlar ne yazık ki.
<laughs> Evet.
Hani bu büyük teknoloji devleri de azaltıyor.
Maalesef.
Çünkü dediğiniz gibi daha çok işi, daha çok karı ve daha az kişi kullanarak yapabiliyorlar. Bunun ters yüzü hep deniyor. Bu zaten önceki devrimlerde de, sanayi devrimlerde de aynısı oldu. Bilmediğimiz işler yaratılacak. Onlar hızla gelecek. Yani yeni iş, yapay zeka ile ilgili, yapay zekanın oluşturduğu yeni imkanlar, işte o hız dengesi nasıl olacak? Hani o yetişecek mi yeni neslin iş girişleri için, onu göreceğiz. En önemli nokta ki bu Türkiye'de gençlikte ve genel Türkiye yapısında bu çok önemli. Fikir daha da önemli hale gelecek. Bunu hep zaten teknoloji devrinde dot-com zamanından, Silikon Vadisi'nden gördük. Daha dışında önemli. Çünkü artık değişik bir konulardan bahsediyorlar. Artık bütün işte Mark Zuckerberg falan artık 1 milyar dolarlık bir kişilik şirketlerden Düşünmeye başladı. Yani olacak diyor. Yani bir kişi. Çünkü artık her şey otomatik olduğu için o bir kişi, ama o bir kişinin önemi ne?
Evet.
Hani nasıl 1 milyar dolarlık fikire dönüyor. Yani olmayan, sektörde olmayan bir şey düşündüğün anda, ki Türkiye bunda çok iyi. Yani yeni oluşumlarda çok iyi. Yani kıvrak, yani yeni icat etmekte çok iyi zaten Türkler. Oradan bence çıkacak yeni fikir olarak. Çünkü niye öyle diyorlar? Çünkü yapay zekalar artık bütün kodlama, bütün şirket kurma şeylerin elinde. Yani artık app'leri bile, artık sistemler çıktı. Eskiden kodladığın app'leri bile fikrini yazıyorsun, böyle yapay zeka sistemler var. Senin için app'i yaratıyor, senin için siteyi yaratıyor, bunu yapıyor.
Evet, evet.
Yani bu bir çok büyük bir atlama değil artık. Yani o zaman bana bütün şirketi kur. <laughs> Ama fikrin ne? Hani ne sunuyorsun insanlara? Oraya dönecek iş biraz.
Çok büyük bir gelişmeden bahsediyoruz ama ve bir yandan da korkutucu gelmiyor mu size?
Çok. Çok bir değişim. Ya bayağı büyük bir değişim. Ya korkutucu bu şekilde. Yani her zaman insanoğlu zaten bilmediğin şeyden korkarsın zaten ve bu çok büyük bilinmezlik. Yani dünya insanoğlu tarihinin <laughs> en büyük bilinmezlikten birileri bu olabilir. Çünkü yeni bir şey icat ediyor insanoğlu. Çok çok değişik bir şey bu.
Hani hep mesela benim aklıma, siz de biliyorsunuzdur, Jetgiller dizisi var.
Evet, evet, aynen,
<laughs> Hani küçükken derdik ya acaba böyle bir dünya olacak mı gerçekten?
aynen, aynen.
Ama ona doğru gidiyoruz.
Ya tabii zaten insanoğlu bilim kurgu çok önemlidir. Zaten Stanley Kubrick'in izlemeyenlere öneri yani 2001 1960'larda yaptığı 2001 filmini izliyorsunuz şu an. Resmen yapay zekanın tehlikelerini filmde anlatmış. Yani 60'lardan beri düşünüyor insanoğlu bunları zaten. Ya riskler çok. Yani zaten yapay zekanın içindekiler de risklerden bahsediyor. Ve hatta iki yönde gitme ihtimali var şu an. Hani ve ama aynı zamanda bak bunu her zaman dengelemek lazım. İnanılmaz çözümler de sunacak. Yani hastalıklar, çözülmeyen hastalıklar, ekoloji ve tarım için hani bunu nasıl çözeriz diye artık sorular insanoğlunun işte clinical trial'larla kaç yıl süren deneyler tıpta çok kısa dönemde yapılacak.
Evet, evet, evet.
O yönden çok iyi. Yani artılar çok ama dengeleme işte her şeyde olduğu gibi dengeleme. O yüzden biraz hani nükleer güç gibi mi bakalım diye konuşmalar başladı bunda. Hani ülkeleri ve şirketler sınırlandıralım, biraz yavaşlatalım ve denge denge gidelim. En büyük korku zaten yapay zekada bilim patlaması, düşünce patlaması gibi bir şey tercümesi artık kendi kendine çoğalttığı zaman sıkıntı. Çünkü sürekli akıllanacak. Yani sürekli kendini daha da iyi versiyonu yaratacak. Daha da insan orada Kontrolü kaybederse çok kötü. Çünkü ya sürekli kendini büyüten bir şey olacak bir düşünce şekli ve insanın kontrolden çıkma ihtimali var.
Evet, evet.
İşte o yüzden denge çok önemli. Şu an bütün tartışma orada şu an zaten. Hani Musk'tan tutun hepsine. Hani bunu Avrupa'da da öyle, Amerika'da da belli bilimler sıkıntı. Büyük şirketler ve devletler çok da yavaşlamak istemiyor. Çünkü biz yavaşlarsak başkası yavaşlamazsa ne olur bizim durumumuz <laughs> diye herkes böyle son gaz gitmeye çalışıyor şu an ne yazık ki ama çok çok bölümde var.
Tabii güç orada elle tutulmaya çalışıyor.
Düşünelim ve yavaşlayalım. Çünkü çok büyük bir atılım. Yani dünya için yani dünya tarihinde çok değişik bir atılım. Çünkü ilk defa yeni bir düşünce tarzı, yeni bir oluşum yaratır gibi bir şey.
Yani 5-10 yıl sonrasını nasıl yorumluyorsunuz mesela düşündüğünüzde?
Valla 10 yıla gitmem. Yani 5 yıl, 5 yıl içinde çok şey değişecek.
Yani ne gibi değil? Yani illaki düşünüyorsunuzdur.
Ya böyle diyeyim, çok ya <laughs> her yönden değişecek. Yani gündelik hayat, düşündüğümüz, tartıştığımız konular her şey değişme ihtimali var. Çünkü bu sistemlerle nasıl diyeyim daha bilinç ve iman bu konulara da girecek bu gerçek aynen.
Aa, nasıl yani?
Ya böyle diyelim her şeyi analiz edebilecek bu yarattığımız şey. O yüzden bu analiz ettikçe geçmiş insanoğlunun geçmişini de anlatacak size. Yani buradan geldiği zaman bunu düşündünüz mü? Bu böyle olabilir mi? Bu gerçekler bu mu? Hani kanıtlama yönüne girecek bu ya bu varlık.
Yani burada daha çok insanları sorgulamaya mı itecek diyorsunuz?
Hem sorgulayacak hem biraz daha hani ters yönden de olabilir. İki yönden olabilir. Hem sorgulamayı itebilir. O güzel bir şey olabilir bence bir yönden. Bence insanlar daha çok sorgulaması lazım şu an. Hani duyduğumuz şeyler ne kadar doğru, hani ne yapıyoruz falan diye. Öbür yönden de ters yönden de diyebilirsiniz. Verdiği cevapların derinliğini biraz sorgulamamız lazım. Çünkü sonuçta yapay zeka bizim insanoğlunun verisiyle öğrenen bir şey.
Evet, evet.
Yani o yüzden o sınırı geçme ihtimali çok zor. Ve yani Türkiye için düşündüğüm ve bu bölge için düşündüğüm belli ülkelerde sovereign AI dedikleri kendi yapay zeka sistemleri üzerinde çalışmalar çok hızlanacak. Çünkü güvenmeyecek. Eninde sonunda diyecek ki ben gençliğimi ya da benim şeyimi bu sisteme vermek istemiyorum. Çünkü bu sistem neyle eğitildiğini ben şüphe duyuyorum. Ve black box sıkıntısı var yapay zekada. Mesela kara kutu. Yani bir soruyu koyduğun cevap geldiği zaman tam olarak sana söyleyemiyorlar onu nasıl yaptığını.
Evet.
O da büyük sıkıntı.
Ama burada da ön yargılı diyebilir miyiz mesela yapay zekaya? Çünkü o bilgileri biz aktarıyoruz.
Evet.
Bizim verdiğimiz bilgiler var. Burada ne kadar objektif bir bilgi gelebilir bize?
Evet ya, o sıkıntı var. Onunla işte biraz onu kontrol etmeye çalışıyorlar. Çeşit ve işte bilgi çeşitliliği. Bir de ikinci bir sıkıntıyı vurmak üzereyiz. Musk bunu geçen gün söyledi. Artık öğrenebileceği insan kaynaklı veri limitine yaklaşıyor yapay zeka. Çok ilginç bir şey. Yani artık bir veri limitini vurmak üzere ki vurdu diyorlar bazıları. Bundan sonra sentetik veri üzerinde eğitelim diyorlar. Bu da sıkıntı. Yani sentetik veriyi sen neye göre yaratıyorsun?
Evet.
Yani dünyayı nasıl öğretiyorsun? O önemli olan. O yüzden ben gene dönüyorum Türkiye'deki durum ve belli ülkelerin, bölgelerin yapacağı kendi veri, kendi yapay zeka sistemlerimizle gelişmek. Hani kendi değerlerimiz, kendi bilgilerimiz, kendi inançlarımızı bile odaklı biraz öğretilmiş yapay zekadan sistemleri test ederek çıkacaklar. Çünkü bundan sonrası o kadar entegre olacak ki hani şimdi OpenAI'nin de üzerinde çalıştığı telefondan sonraki sistem nedir? Ve çok para koyuyorlar bu sisteme. Çünkü telefonu kilitlendik şu an. Hani telefonun şekilleri değişiyor ama herkes de hani vücudun bir uzantısı gibi telefon var şu an. Yani resmen Musk o yüzden diyor yani çipe kızıyorsunuz ama siz de yarı cyborg gibisiniz şu an telefonla.
Evet, evet.
Bundan sonraki önemli. Bundan sonrakisi de her yerde olan teknoloji. Yani dokunma falan bitti. İlla çip de değil yani çip zor olacak çünkü çok insanlar oradan gitmezler. Ama her şeyi dinleyen bir sistem.
Nasıl bir şey tasarlanmış?
Ya taktığımız bir şey, yani küçük bir şey muhakkak ya giyinme bağlı bir şey ya da bilmiyorum artık beyinle nasıl insanları rahatsız etmeden hani çip Neuralink'e gitme. Neuralink daha çok hastalıklar için önce Musk şey yapacak ama bir şekilde entegreyle çok uğraşacaklar. O sistem çok değiştirecek her şeyi. Ve çok teknoloji uzmanı önceden dedi zaten. Teknolojinin varacağı nokta her yerde ama hiçbir yerde olan teknoloji artık. Yani her yerinde. Orada işte asistan diye dedikleri, avatar dedikleri hep yanınızda olan bir yapay zeka. Yani her işinizi, her düşüncenizi, her karar. Zaten şu an Amerika'da belli bölgelerde insanlar o şekilde kullanmaya başladı. Ya yapay zekada bütün mesela 30 dakika anlatıyor yani şu anki kararlarımı, işlerimi, oradan cevabını bekliyor hani çünkü sistematik yapay zeka bay terapist gibi <laughs> orada anlatıyor.
Buradan da onu sormak istiyorum.
Yani
Şimdi yapay zeka sohbetleri çok arttı. En sık kullanılan chatgpt diyebiliriz mesela.
evet. Evet. Evet çok.
Şimdi hatta yapay zekanın CEO'su da bir açıklamada bulundu. Çok özel hayatınızı anlatmayın.
Paylaşıyorsunuz ama şey değil. Kendini biraz koruma yaptı orada.
Yasal olarak evet.
Evet.
Hani bunlar paylaşılabilir de.
Biraz korumaya aldı. Evet.
Şimdi öyle bir duruma geldik ki artık herkes üzüntüsünü de mutluluğunu da ciddi bir karar verecek yapay zekaya soruyor.
Açık. Açık verim. Tabii. Tabii. Evet. Evet.
Bu arada güzel cevaplar veriyor mu?
Veriyor.
Ya
Ama tartışılır bir tarafı da var.
işte bir de sistem şeye göre yapılmış. Onu da diyorlar yapanlar. Sizin duymak istediğiniz cevapları verir. Yani siz iki kişiyseniz, sen bir sorunu bu yönden girdiniz. Bu kişi de o yönden. İkinizi de mutlu edecek cevabı verir. Ha, sen haklı. Nasrettin Hoca'nın şeyi var ya, sen de haklısın, sen de haklısın. O şekilde herkese haklı der. Çünkü sistem ona göre yapılmış. Seni kızdırmak istemiyor. Çok garip bir hal aldı zaten. Yapay zeka sorulan ve yapılan sistemlerde çok garip hal. Bu atlama çok garip olacak dünyaya. Mesela ne kadar doğru gerçekten ama çok içindekilerden duyuyorum. Yapay zeka belli kodlamalarda kendini böyle artık sınırlandıracağı hissettiği zaman oyunlar oynamaya başlıyormuş kodlamacılarla.
Aa.
Bitirilmesin diye. Evet, çok garip şeyler. Bu eşikteyiz şu an. Yapay zekanın gelişiminde. O yüzden yavaşlatılın diye <laughs> dünya şey yapıyor. Çünkü o eşik bir eşike gelince artık ne kadar kontrol edebileceğiz korkusu var insanlar. Çünkü hani düşünce demeyelim ama bir yeni bir hani teknolojik varlık gibi bir ortam, yani bir consciousness gibi bir şey düşünüyorlar onu. Bunu işte en temel argüman konuştuğunuz zaman insanlar artık bununla entegre olmadan nasıl siz hani cep telefonu, laptopsuz bir genci dünyaya salamazsınız. Artık yani iki insan bir işe başvuruyorsa, yani ben iş alan olarak yapay zeka bilen, çok sistemleri hani 3-4 değişik tool'u kullanabilen kişi alırsın. Yani farklı artık AI artı insan şekli alıyor artık o.
Tabii.
Biraz oraya gidiyor iş. Daha derin konularda tabii direkt niye varız ve iman ve <laughs> oralara bile dokunacak diyorlar.
Sorgulanmaya başlanacak.
Aynen. Aynen. O yüzden Türkiye ve hani genel yapı önemli olacak ve dediğim gibi daha bölgeye uygun ya da şey bizim daha kontrol edebilen yapay zeka sistemleri üzerine biraz kurulacak gibi geliyor ama onun için de altyapı lazım. Büyük veri merkezleri lazım, sistemler lazım, kodlamacılar lazım.
Evet.
İşte onu da biraz Amerika ve Çin gene verinin, dünyanın en büyük verinin üzerinde oturdukları için liderliği pek kaptırmayacak.
Tabii liderler. Peki Türkiye lider olabilir mi bu süreçte?
Türkiye benim kanaatim hani sistemler üzerinde yaptıkları çok iyi. Ya zaten Türkiye hani bir şey görüp kendisi daha iyisini ya da benzerini yapabilen çok nadir ülkelerden biri. Hani bir şey yaratır, görür mü yapıyor, daha iyisini yapar. O sistemler önemli. Benim kanaatim daha çok dijital infrastructure üzerine odaklanması lazım. Yani bu yapay zekanın yaşayacağı binaları kapması lazım ülkeye. Ve bunun için çok artısı var. Hem bölgesel, hani hep dediğimiz Türkiye'nin yeri çok önemli. İki, toprağı çok, enerjisi çok, yenilenebilir enerjisi çok ve nüfusu çok, genç nüfusu çok.
Yani çok yönden çekebilir buraya ve yavaş yavaş ister istemez gelecekler. Çünkü dediğim gibi kalmayacak, enerji kalmayacak Avrupa'da. Hani buraya odaklanabilecekleri hani 1 gigawatt ve üzerindeki binaları sürekli gerektirirse yapay zeka, ki o da bir tartışma konusu. Çok gerekecek ama belki biraz daha düşük ya da çok insan kullandıkça daha da çok lazım olacak. Yani her gün, her an birisi yapay zeka inanılmaz bir veri trafiği. O zaman işte Türkiye'ye bence fırsat çıkacak.
Ya artık bağımlı hale gelen bir kesim oluştu. Yani yapay zekaya soru sormadan bir karar alamayan kişiler var.
Evet. Evet.
Bu çok büyük bir durum.
Evet. Sıkıntı. Sıkıntı. Ya bu yönden sıkıntı. Hani sistemi kullanmak bir açısından iyi ama insanoğlu genel olarak çabuk yolu seven bir varlık. Hani nasıl Google'ı kullanmak. O yüzden akademik yönlerde bazı hukuk bürolarında Avrupa'da, Amerika'da artık yani yapay zeka kullanmış belli oluyor ve ceza yiyorlar. Yani o kadar artık entegre olmuş insanoğlunun dediğiniz gibi hani çabuk yol olarak yani cevaplar var sürekli. Cevap veriyor çünkü sana ama ne yapıyor bu? İnsanoğlunun kendi düşünce şeyi azalıyor. İşte mesela en basit örneği hani bir yerden bir yere gitmeye eskiden düşünmek zorunda kalırdık.
Köreliyor.
Hani yolları falan artık herkes yani haritaya koyuyor.
Tabii ki.
Map'te yolu hemen gösteriyor sana ama o ne yapıyor? O gittiği anda ortada kalıyorsun. <laughs> Yani bilmiyorsun.
Ama şimdi bir yandan bakınca da elinin altında bir şey var ve sorduğun her soruya cevap veriyor.
Evet, o çok muazzam.
Bir yandan çok büyük bir nimet.
Ve artık öyle böyle değil. Yani yanınızda bütün insanoğlunun bugüne kadar cevapladığı sorular elinizde. Ve onları düşünerek cevap verebilecek. Yani çok büyük bir güç. Yani o yüzden diyorlar işte bir kişilik 1 milyar dolar şirket elde değil. Çünkü yeterince fikir lazım işte. Ama benim gene kanaatim şey, insanoğlunun gene sorgulama sistemi daha da öne çıkacak burada. Yani sisteme aşırı bağlananlar ya da ben biraz daha insani kalıp <laughs> hani gene bağlanayım, gene kullanayım ama sınırlandırayım. Çünkü benim bu tarafım hani o yüzden Türkiye ve yani daha böyle insani duygular yüksek olan ülkeler diyelim. Hani onlar öne çıkacak. Çünkü gene terapist diyorlardı. Terapist işi bile gitti. ChatGPT terapist oldu. O hayatta gitmez diyorlar, gitti.
Evet, evet.
Şimdi ne kaldı? Daha böyle dokunmak işler, hani insanı dokunan, yani insan duygusunun önemli olan işler artık gitmeyecek diyecekler. Öbürleri otomasyona girecek ve işte yeni sektörler ne olacak? Hani insanlar ne düşünecek, ne yapacak bu sistemlerle? Oraya yönelecek gibi.
Bakalım, merak ediyoruz biz de neler olacak, neler göreceğiz.
Evet, değişik bir dönem.
Umarım ki güzel <laughs> şeyler olur.
<laughs>
Yani çok bizi zorlamayacak Durumlar yaşarız ama bir yandan tabii ki riskli boyutu da var, bu bir gerçek.
Evet. Ama çok fırsat var. Yani bak gene böyle diyorum, bu hani yani belli bir hani genç kesim için diyelim en önemlisi.
Çok fırsat da var, evet.
Çünkü genç kesim için hani okul, lise, son üniversite zamanı da kariyer düşünüyorlar hani tabii ki yani ne yapacağım diye. Orada ben aşırı karamsarlık yerine dünya tarihinde olmamış şekilde önünüzde sistemler var ve çoğu neredeyse bedava.
Evet.
Yani oturup ne yapmanız lazım <laughs> aslında sizin bütün dünyaya bakıp bütün her şeyi içinizi çekin, kendi kimliğinizi unutmadan, her şeyinizi, inancınız, hani nereden geldiğinizi unutmadan oradan fikir üretmek. Oradan fikir ürettiğinizde artık her şey erişilebiliyor çünkü artık yani sadece Harvard'da olan ya da Oxford'da olan birisi ya da Silikon Vadisi'nde olan biri değil. O tools'lara herkese vermiş durumdalar şu an. Sadece onları kurup bir de dediğin gibi fikriniz ne? Hani ne sunacaksınız dünyaya? Ondan sonra şirket bile kurulur yani.
Son olarak biraz konuştuk ama tekrar sorayım istiyorum. Toplumun bakış açısı tam olarak nasıl yapay zekaya Türkiye'de?
Türkiye'de biraz merak yüksek. Bir kesim tabii tehlike farkındalık biraz daha yüksek burada diyebilirim. Hani yo Avrupa'da, Amerika'da da var hani insanoğlu genel olarak hani tedirgin hani gelenden ama Türkiye'de biraz daha yüksek. Orada burada merak duygusu genel olarak çok yüksek olduğu için araştırmacı bir millet olduğumuz için araştırıyorlar. Yani gençlik özellikle. Aynı sosyal medyada olduğu gibi. Hani TikTok, Instagram'da yani Türkiye her sistemini öğrenip <laughs> hepsini kullanıp bir şekilde şey yapıyorlar.
Evet, evet.
Yapay zekada da benzeri oluyor şu anda olacak. İşte buradan o yüzden diyorum yeni yeni şeyler çıkabilir bu genel yapay zekanın bakış açısından. Öyle duruyor, bakacağız. Yani bu 1, 2, 3, benim 4 yıl çok çok değişik bir 3-4 yıl olacak. Yani 2030'a kadar.
Bakalım. Neler olacak göreceğiz artık. Sizle yine konuşmuş oluruz.
<laughs> İnşallah.
Peki, teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Teşekkürler.